Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün yine otel odasından bu videoyu çekiyorum. Bu sefer niye geldim? Bu sefer gene üç dört beş All Star için değil. Bu sefer üç dört beşin yeni çıkardığı biliyorsunuz sekizli A Y T matematik branş denemelerinin yedincisi ile sekizincisinin çözümlerini yapmaya geldim. Bakın inanın çok sağlam sorular var. yedi, özellikle yedi ve sekiz en zor denemeler zaten. Ben de onları çözmeye geldim. E, hatta şu, bu, şu an birazdan çözeceğim soru onlardan bir tanesi. Bu yedinci denemeden olması. Yok. Aynen yok arkadaşlar. Bu sekizinci denemeden bir soru. <clears throat> Şimdi öncelikle soruyla ilgili konuşmadan önce birkaç bir şey söyleyeceğim. Ee, bakın arkadaşlar. E, ben şu an otel odasındayım. Video çekmek zorunda değilim. Zaten bütün gün çekim yaptım. E, yoruldum zaten. İnanın çok yoruldum. Ama ben gene de geldim otel odasına. Yemeğimi yedim. Bak çayımı demledim. Papatya çayı içiyorum. Hatta bak şunu da göstereyim bir yandan. Survivor'da açık. Bak Survivor'da göstereyim. Bak şurada bir yandan Survivor'da izliyorum. Batuhan Karacakaya. Pek sevmem kendisini ama. Her neyse arkadaşlar. Yani ben bile şu an bu saatte otel odasında video çekiyorsam sizler için, tamam mı? Siz de çalışmak zorundasınız. Yorumlarda görüyorum. Bak neden bu konuşmayı yapmak istedim. Son üç dört gündür yorumlarda yeter, yoruldum, psikolojim bozuldu, bunaldım, bittim, Ö S Y M bizi bitirdin gibi yorumlar görüyorum. Evet, haklısınız arkadaşlar, haklısınız. Sizlere hak veriyorum ama inanın bak artık yani ne kadar az bir süre kalsa da panik yapmayacaksınız arkadaşlar. Bak panik yapmak yok. Sakin bir şekilde branş denemesi çözmeye devam edeceksin. Deneme analizlerini yapmaya devam edeceksin. Günde gerekirse bir, yetmezse iki tane branş denemesi çözeceksin. Çünkü kalan günlerde ne kadar fazla branş denemesi çözersen senin için o kadar iyi. O kadar daha fazla eksiklerini kapatma şansın var demektir. Ama bak söylüyorum. Denemeyi kuru kuru çözmek yok. Analizini yapacaksın kardeşim, yapacaksın. Analiz yapmadan deneme çözüyorsan hiç çözme. Soru bankasından soru çöz daha faydalı olur. Bak inan ki. <clears throat> Diyelim ve e, ağzım kurudu. Şu papatya çayımdan biraz içeyim. Evet, güzel de olmuş. Rahatlatır beni birazdan. Yatar uyurum. Diyelim mi arkadaşlar? Şimdi sizler için mükemmel bir soru seçtim. Bakın arkadaşlar şimdi karşımızda gördüğünüz soru belki benim bu sene <laughs> abartmıyorum çözdüğüm en zor ilk üç soru arasındadır. Dolayısıyla soruyu çözmeye başlamadan önce ben bir, iki, üç, dört ve beş yıldızımı koydum ve hatta şöyle boyayalım. Tamam mı? Soru, bir yorum var soruda. Soruda o yorumu yapamazsan gerçekten bu soruyu çözemezsin. İmkansız, imkanı yok. Yani soru biraz düşünme gerektiriyor, yorum, yorum kazanma gerektiriyor, yorum yapma gerektiriyor. Her şeyi bir arada bulunduran süper bir soru olmuş arkadaşlar, tamam mı? Ee, şimdi Ben soruyu çözeceğim ama sen şimdi bir durdur. Çünkü bu soruyu çözemesen bile çözemeden geldiğinde, dinlediğinde inanılmaz şeyler kazandıracak sana. Lütfen şu an durdur, çözmeye başla. Çünkü ben de şu an çözmeye başlıyorum. Arkadaşlar şimdi durdurup geldiğini düşünüyorum. Ben burada senin şunları yaptığını tahmin edebiliyorum. Bak G birin bir olduğunu söylemiş. A B C'nin, A B C'nin tam sayı olduğunu söylemiş. O zaman x yerine bir yazarsam, bire eşitlersem A artı B artı C'yi sıfır buldun. Bunu cebe attın, tamam mı? Sonrasında artan bir fonksiyon, üçüncü dereceden bir fonksiyon. Dolayısıyla şey yapmışsındır, yani daima artan bir fonksiyonun türevini aldığımda üçüncü dereceden türevinde ne yapıyordum? Delta küçük eşittir sıfır yapıyordum. Evet, belki bunu da yapmışsındır. Hatta bunu yaptıktan sonra bu ikisiyle birlikte şunu biraz harmanlayıp değer vermişsindir ve soruyu çözememişsindir. Çünkü bu soruyu çözebilmek için bu yorumlar bana lazım değil. Başka bir yorum lazım. Tamam mı? Öncelikle bir kesinlikle grafik bir çizelim bakalım. Bazı şeyleri daha net görürüz belki. Dikkat et. Bir grafik çizeceğim. Şimdi üçüncü dereceden bir fonksiyon grafiği çizeceğim. Ve arkadaşlar üçü, daima artansa ya şu şekilde bir şey çizeceğim ya da şu şekilde. X ekseni, Y eksenini ya burada kesecek ya burada kesecek. Bu bir kere cepte, tamam mı? Dolayısıyla ben bu soruda bak fark etmez, herhangi birini çizebilirdim temsili, sonra bulurdum zaten ama zaten şıklara bak. Şıklara baktığında bütün şıklar negatif. Negatif olmasa bile fark etmezdi. Böyle çizsem bile soruyu çözerdim. Çünkü temsili bir grafik çizmiş olacaktım. Bana y ekseni kestiği noktayı soruyor. E hepsi negatifse demek ki bu böyle bir grafik belirtmek zorunda. Hadi çizelim bak. Kırmızıya geldim. Şöyle bir rastgele bir grafik çizdim. G x'in grafiği bu olsun, tamam mı? Ve bunu yaptıktan sonra G birin bir olduğunu söylemiş. Hemen yazalım. Bak burası bir olsun. birin görüntüsü bire gitsin. Bunu cebe attım. Tamam. Bundan sonra nasıl bir yorum yapabilirim? Arkadaşlar dikkatli olun. En önemli can alıcı kısım burası. Katsayıları ne vermiş? Tam sayı. Şimdi kullanacağız. Katsayılar tam sayıysa sen bu fonksiyonda x'ler yerine tam sayı değer verdiğinde e, tam sayılarla işlem yapıyorsun. Tam sayıları çarpıp toplayıp çıkarttığında e, tabii ki de bulacak olduğun sonuç gene tam sayı olacak. Dolayısıyla sen G birin bir olduğunu biliyorsun. Artan bir fonksiyon olduğunu biliyorsun. O zaman ben x yerine iki verirsem bulacak olduğum değer hem birden büyük olacak hem de tam sayı olacak. Yani G iki en az ne olabilir? iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir. Bilmiyorum, tamam mı? En az iki olabilir. Diyelim ki G iki en az iki olsa G üç en az kaç olur? G üç en az kaç olur? Hocam G üçte en az üç olmak zorunda. Evet bak bu yorumu yaptım. Şimdi geldim buraya. Şimdi G üç için en az üç olduğunu biliyorum. Sallıyorum üç değil de dört versem. G dört oldu. Şimdi G üç dört iken e, sonra ne geldi bak G dört. G dört de en az dört olmak zorunda. Yani dört olamaz, dörtten büyük bir tam sayı olmak zorunda. beş dedim. En son G beş geldi. G beş üçe döndü. Bak ne oldu? Bir anda azaldı. Artarken bir anda azalmaya başladı. Demek ki G üç dört olamıyor. Aslında dikkat ettiysen G üç üçten büyük bir şey olamaz. üçten küçük zaten olamaz. Zaten G iki en az iki idi. G üç en az üçtü. Arkadaşlar G üç üçten başka hiçbir şey olamaz. Çünkü bak ben buraya beş versem, buraya altı versem sallıyorum. Gene en sonundaki görüntü beni üçe götürüyor. Yani üçten büyük bir değer veremiyorum. G üç kesinlikle bu eşitliğin ve artanlığın sağlanabilmesi için üç olmak zorunda. Dolayısıyla bak G üçü üç seçsem burası üç geldi. G üç gene üç geldi. G üç gene üç geldi. Tamam. Okey. Ben burada süper bir yorum yaptım. Şunu şöyle biraz uzatayım. G üçün kaç olduğunu biliyorum. G üçün üç olduğunu biliyorum. E, o zaman iki mecburen görüntüsü tam sayı olacak. bir ile üç arasında olacak. Mecbur ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Dolayısıyla bak dikkat et. Ben G biri bir buldum. bir bulmadım. Ver bir soru bana. G ikiyi iki buldum. G üçü üç buldum. Bu üç bilgiyi biliyorum. Ve baş katsayının bir olduğunu biliyorum. Bana şu polinomu vermeseydi bile. Ben bak hatırla, bu sana bir yerden tanıdık gelecek. Ben sadece ve sadece bu bilgileri kullanarak zaten ben polinomu oluşturabilirim. Bak gel baştan oluşturayım G X'i. Hatta buradan sonra bile bak şöyle yapabilirsin. bir yazıp bir eşitleyip, iki yazıp iki eşitleyip, üç yazıp üç eşitleyip burada A B C'li denklemleri çözebilirsin. Ama tabii ki işimiz her zaman kolaylıktan yana. G X baş katsayı bir olduğu için x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı. Artık bunların nereden geldiğini söylemeyeceğim. Çünkü bu kanaldaysan biliyorsundur. X eksi üç bak sadece buna göre yazıyorum polinomu. Artı ne yazarsam kendisi çıkması için kalanı x seçtim. Tamam, soruyu bitirdim. Soru bana G sıfırı soruyordu. G sıfırı bulmak için x yerine sıfır yazarsam eksi bir eksi iki eksi üç artı sıfırdan ne geldi? Eksi altı. Cevabımız da B seçeneği geldi. İnanın süper bir soruydu. Ben bu sene sınavda böyle bir soru bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapmadan asla çözemeyeceğiniz bir soruydu bu ve gerçekten de bu sene böyle bir soru bekliyorum. Hatta birkaç soru bekliyorum. Bu sizi korkutmasın bak, bu sizi korkutmasın. Sen iyi ki buradasın ki bunları izliyorsun, bu yorumları kazanıyorsun. Yani belki bu videoyu izleyemeyen öğrenciler var. Belki o yorum yapamayacak öğrenciler var. Sen en azından artık bir şeyler, bir fikir yürütebileceksin bu tarz soruları gördüğünde. Dolayısıyla korkma, çalışmaya devam et. Panik yapma. Panik yapmadan branş denemesi çözmeye devam et. Unutma, az bir zaman kalsa da ben her zaman son ana kadar nasip olursa senin yanındayım diyelim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.